Sen hep tek başına. Ne bir ketudağın var ne de omuz omuza gittiğin bir paşa. İstemez misin yanında kimseyi?
Sultanım, ben çocukluğumdan beri işlerimi kendim görürüm. Devlet işlerinde de böyle yürütürüm. Böylesi daha münasiptir benim için.
Yok Lala, yok. İshak Paşa, Hızır Çelebi, Bali Bey, Kurtçu, Bahadır Paşa. Hiç mi kimse?
Şahabettin Paşa'mız, Şahabettin Paşa'mız var idi. Derdime hemhal olurdu. Lakin kendisi şu anda Macar elinde vazifededir. Başkasıyla da böylesine bir kardeşlik yapmak güçtür sultanım. Hı. Gönlüm de dilemez.
Yani dersin ki Şehabettin olaydı sırt sırta verip vazifeye koyulurduk, öyle mi?
Başımla beraber. Ama
Hünkârım.
Şahabettin Paşa. Sultanım, müsaadeniz var mıdır? Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Sağ olun paşam.
Gel şöyle.